Arkadaşlar merhaba. Bunlar otuz beş gün önce kadar ektiğimiz fasulyeler. Büyüdüler, çiçek açmaya başladılar. Bunları otomatik sulamalı pet şişeyle diktim. beş litrelik şişe. Şişemizin alttan dördüncü boğumdan şişe etrafına dört tane matkapla delik açtım. Üstten delik açmadım, fasulye fazla su istiyor diğerlerine göre. Delikler toprağın beş altı santim altında kalacak şekilde şişemizi gö- gömdüm. Fasulyelerimizi etrafına diktik bu şekilde ve şişeyi doldurduk. Hafif de fasulyeleri ıslattık suyla, hortumla. Bunlar büyüdüler. otuz beş günde bu hale geldiler. Çiçek açmaya başladılar. Şimdi normalde ben gübre vermiyorum. Diktiğim fasulye, domates, biber, patlıcan fark etmez bu sebzelere. Böyle ot var bahçemizde. Bu otları dokunmuyoruz. Dikimden yirmi otuz gün önce toprağı belle otuz beş kırk santimden alt üst edip otlar altta kalıyor. Bu otlar çürüyor ve gübre oluyor, yeterli oluyor. Ancak bu sene yağmur hemen hemen hiç yağmadı, toprağa geçmedi. Yağsa da bir santim falan geçiyordu. Bu nedenle gerekli gübreyi bitkiler bu sene alamadı. Bunun için gübre takviyesi yapacağız. Biraz sonra göstereceğim. Bunlar fasulyelerimiz. Bu şekilde. Geçiyoruz. Burada patlıcanımız var. Bunlar da çiçek açtı. Bunları beş litrelik şeyle diktim. Biberlerimiz hepsi çiçekte. Bunları çapaladık. Şişeleri bir, bir kez doldurdum. Bunları da çekirdekten diktik. Tohumdan. Biber, patlıcan, domates. Önce şişemizin alttan dördüncü boğumdan yine dört tane delik açtık. Üstten de kapağın altından on iki on üç santim alttan bir delik daha açtık matkapla ve E beşlik çiviyle. Şişelerimizi toprağa gömdük. Bu delikler toprağın beş altı santim yedi santim altında kalacak şekilde. Tohumlarımızı hafif bir santim kadar toprağa gömüp suladık. Dört tarafına. Fazla çıkanları aldık. En canlarını bıraktık.
Ve şey su, suyla doldurduk. O altmış gün oldu. Bu su yeterli oldu buna. Havalar serin gitti. Ve ikinci suyu vereceğiz. Tabi çapalama yaptık. Mısırımız da var. Kavunumuz, karpuz da diktik etrafına. Ve biberlerimizi de vermeye başladılar. Zaten bibere, domatese çiçeği görüp biberi, domatesi gördükten sonra su vermekte fayda var. Fazla su verirsek boya gidiyor. Gelelim şimdi domateslerimize. Yine bunları biberler gibi pet şişeyle diktik. on litrelik. Vermeye başladılar. Her tarafı çiçek dolu. Domatesler oluştu. Salkım salkım. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde büyüyecek. Her birinde salkım domatesler var. Şimdi gübre takviyesini nasıl yapacağız? Evet. Önceki videomda göstermiştim. Yumurta kabuklarını atmıyorum ben. on beş yirmi tane yumurta kabuğunu iyice ezip suyun içine şişeye dolduruyorum. Şişeyi dolduruyoruz buraya kadar. Arkasından iki kaşık sirke ve bulabildiğimiz meyve kabuklarını, meyve artıklarını buna atıyoruz. on gün bekledikten sonra bu şekil alıyor. Bunda kalsiyum, potasyum her şey var. Bitkinin istediği. Bundan bir bardak sekiz on litrelik bir şişeye doldurup kapağı açıp şişenin içine koyuyorum sulamadan önce. Veya sizde yoksa böyle etrafına beş altı santim derinliğinde bir çukur açıp suyumuzu dökerek çukuru kapatırsak sulamadan önce bu gübreyi alıyor. Bundan ayrı olarak ben bahçedeki otları, ağaç dallarını büyük bir bidona doldurdum. Bu bir sene sonra gayet kaliteli bir gübre oluyor. İçerisinde bitkinin istediği her şey var.
Onları da değerlendiriyoruz. Siz bunu yapmak isterseniz bir çukur açıp altına naylon serip bitki artıklarını, dalları, küçük dalları bunun içine atarsak yağmurda ağzını açıp yağmur bitince kapatınca bir yılda çok kaliteli bir gübre oluyor. Şimdi buna da yine gübre takviyesi yapacağız. Siz yine çukur açıp böyle üzerini kapatıp sulamadan önce bunu yapabilirsiniz. Şu on litrelik, bu da beş litrelik şişe. Buna şimdi bir su bardağı kadar gübre dolduracağız. Bu kadar yeterli. Şimdi bu suyun içinde eriyecek. Sulama yaptığımız zaman, şişeyi doldurduğumuz zaman suyla birlikte toprağın toprağı yana ve dibe doğru, çok dibe doğru ısıtacak. Yani gübreyi vermiş olacağız. Bu şişenin özelliği şu: toprağı çok derinlere ıslatıyor nemi ve yanlara geliştiriyor. Toprak üzerinden sulama yapmıyoruz, altta kalıyor. Sudan yüzde doksan üzeri tasarruf sağlıyoruz. Bitkimiz de çok sağlıklı oluyor. Aşırı su biberde, fasulyede, patlıcanda fark etmez, bütün sebzelerde hastalık getirir, böcek getirir. Toprak nemli kaldığı için çiçek açıyor, çiçekleri tutuyor ve domatese, bibere, fasulyeye, patlıcana dönüşüyor. Bu şişe özelliği şu: altında en az iki buçuk litre su kalıyor. Bu su şişe içerisindeki hava ile dışarısındaki havanın farklı olması nedeniyle gördüğünüz gibi böyle su damlacıkları oluşuyor. İçeride bir buhar oluşuyor. Nem oluşuyor. Bu nem deliklerden toprağa geçerek toprağın nemini çok uzun süre tutuyor. Çok sıcak havalarda şey bir sefer doldurmak yeterli oluyor on beş günde. Diyelim kırk beş derece, kırk beş derece üzeri. Serin havalarda iki aya yakın. Ha bunda illa bunu beklemek gerekmez. Bitkimizin durumuna bakıyorum ben. Eğer yapraklar sörpümüşse veya yapraklar aşırı yeşilse su istiyor demektir. Hemen takviye yapıyorum. Şişeyi dolduruyorum. Çiçekleri dökmüyor bu şekilde. Tüm çiçekler tutuyor. Ve bunlarda hastalık da olmuyor. Yapraklar, domates, biber, patlıcan, fasulye sert olduğu için böcek zararları da çok az oluyor. Hemen hemen hiç oluyor.
Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.